Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi Mobil'de kredi kartı borcu ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Eğer siz de Yapı Kredi Mobil'de kredi kartı borcunuzu ödemek istiyorsanız yapacağınız işlem oldukça basit. Bunun için Yapı Kredi Mobil'e giriyorsunuz. Kartların borç ödeme menüsü altından kredi kartımı seçerek kendi kredi kartınızı borcunuzu veya dilerseniz başka banka kredi kartını seçerek banka kredi kartı borcunuzu Yapı Kredi Mobil ya da internet şubesine ödeyebilirsiniz. Yani burada aslında kredi kartınızı seçiyorsunuz. Kartların borç ödeme menüsünden kredi kartınızı bulup borcunuzu ödeyebilirsiniz. Ya da direkt olarak Yapı Kredi ATM'sine gidebilir. Kredi kartınızı ATM'ye takıp şifresini tuşladıktan sonra içerisine para yatırıp yine kredi kartı borcunuzu bu şekilde de ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.